Örnek veriyorum, şimdi siz mesela simetri takım aldığınızda yüzde beş baremini arttırdığınız indiriminiz de daha fazla olur. Olur. Olmuyor. Hani birebir. <laughs> Hani
otuz Temmuz Pazar gününden herkese merhabalar. Ee, nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Dün konserden bayağı geç döndük. Eve gelip uyuduk direkt. Ee, bugün de şimdi teyzemlere kahvaltıya gidiyoruz. Melih de bizde. Ee, daha sonra da sinemaya gideceğiz. O şekilde bir plan yaptık. Ben de hazırlanıyorum. Üzerime böyle bir bluz giydim. Altımda da böyle mavi eteğim var. Herkese merhabalar. Vlog çekmenin tam zamanı diyorum bugün. Çünkü bugün çeyizlerim evime gidiyor. Bursa'daki evime. Çok heyecanlıyım. Şimdi sabah sabah uyandım. Daha saat on. Ben kalktım, kuaföre gittim. Saçıma fön çektirdim. Ee, şimdi eve geçiyorum. Kahvaltı falan yapacağız. Daha sonra e, çeyizlerimi düzenleyeceğiz. Biz dün bütün gün düzenledik. Ee, ama şimdi tabii son dokunuşları yaparız. Ondan sonra da Melih ve ailesi gelecek. Çeyizlerimi alacaklar. Gerçekten çok güzel duygular. Son birkaç hafta kaldı evlenmemize. Öyle. Bunu e, sizinle paylaşmak istedim. Saçlarım da yanık durumda biliyor musunuz? Yani kurumuyor. Asla kurumuyor. Islak. Yapışıyor birbirine. Yandı ya. Bir an önce de düğünden sonra direkt saçlarımı kestirmeyi düşünüyorum. Aslında uzun saç aşığıyım ama saçlarımı bir önceki kuaförüm mahvetti. Yani açtı, bembeyaz oldu hatta saçım, sonra tekrar boyadı. O işlemden sonra da toparlanmıyor. Uzuyor evet ama yanık yani orta kısımdan itibaren. Şu an bir şampuan kullanıyorum yardımcı olsun diye ama bilmiyorum ne olacak. Eğer o biraz toparlarsa kestirmem. Birinci şişesi bitti daha. İkinci şişeye geçeceğim. Schwarzkopf'un. Bakalım duruma göre anlayacağız. O kuaförden sonra da başka bir kuaföre e, geçtim. Saçımı boyattım, dip boyası falan çok güzel oldu. Bu sefer bu adam da sorup duruyor bana. Ne zaman düğünün, ne zaman kınan. Ama orada yaptırmayacağım. <laughs> Başka bir yerle anlaştım. Allah'ım çok kötü bir insanım ya. Neyse şimdi eve geldim. Ev biraz kalabalık bizim. Malum çeyiz günü. O yüzden e, çok fazla evde çekemeyebilirim.
Bilginiz olsun. Öpüyorum size. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Evet, vakit artık geliyor. Melihler, e, yaklaşık bir saat içinde buradalar. Ben de hazırlanayım dedim. Şöyle şimdi bir gözaltı sürdüm. Çok ses var, kapıyı kapattım. Böyle makyajımın bazını yaptım. Zaten ben dediğim gibi bir şey sürmüyorum cildime. Bir şey de sürmeyeceğim. Yine, e, burun kenarlarım azdı çünkü. Şey yapacağım. Bir cilt bakımına gitmeyi planlıyorum. Gözeneklerim açılsın diye. Düğünden önce. Ondan sonra bir dip boyaya gideceğim. Ee, o şekilde planlarım var. Şimdi şöyle bu Essence'in kaş jelini kaşlarıma uygulayacağım. <clears throat> Bunun öyle çok aman aman etkisi yok ama beni iyi hissettiriyor. O yüzden sürüyorum. Yoksa öyle çok sabitlemesi yok da kaşlarımı taramış oluyorum en azından. Aydınlık bir makyaj yapacağım. Zaten beyaz bir elbise giyeceğim. Benim acilen böyle aydınlık tonlarda bir far almam lazım. Çünkü, e, bu highlighter allık ve ne diyorduk ona? Unutuyorum hep adını. Ee, neymiş? Bronzer paletini kullanıyorum gözlerimde. Şöyle yapıyorum. Şu gözümün kenarlarına bronzerımı uyguluyorum. Alıştım ya. Ben hep paletle makyajımı yapıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şimdi gözümün bu kısımlarına da highlighter'ımı geçiyorum. Zaman ne kadar çabuk geçiyor. Farkında mısınız?
Şimdi çeyizimi götüreceğim. Çok heyecanlı. Gerçekten çok güzel. Evim de hazır. Mobilyalarım geldi. Bursa'da yaşayanlar varsa Kul Mobilya'yı öneriyorum. Bursa Mustafa Kemal Paşa'da Kul Mobilya. Ee, biz gerçekten odamız için, evimiz için özel ölçü aldırdık. Evimiz küçük çünkü. Biz aldık ölçüyü. Gittik, işte götürdük, anlattık istediğimiz gibi. Ve yaptılar. Gerçekten sorunsuz bir şekilde geldi. Yatak odamız, e, falan da böyle şeydi, küçüktü. L dolap tercih ettik. E, kapının açıldığı andan itibaren, kapı böyle açılıyor ya, oradan itibaren dolap başladı ve L şeklinde geldi. Siz zaten, e, Instagram'dan takip edenler görmüştür diye düşünüyorum. Orada, e, hikaye paylaştım. Öne çıkarılanlarımı da eklemeyi düşünüyorum. Buradan Instagram'a gidecek olanlar varsa görsünler. Öyle. Bir makyaj faciası. <laughs> Benim böyle bronzer paletiyle makyaj yaptığımı görenler linçleyebilirler. Şimdi bir eyeliner süreceğim. Evet, makyajımın son aşamasına geldik. Göz makyajım bence güzel oldu. Şimdi şöyle highlighter'ımızı sürelim. Tam istediğim gibi aydınlık bir makyaj oldu. Golden Rose'un paletini gerçekten çok seviyorum. Size de öneriyorum. Evet, bu şekilde rujumu da en son sürerim. Benden bu kadar. Artık, e, çeyiz aşamasında görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, şimdi Melihler geldiler. Arabalarını park ediyorlar. Ben de böyle giyindim. Onları bekliyorum. Nasıl olmuş saçım, makyajım falan. Umarım beğenmişsinizdir.
Hatta onu da ortamıza alın.
Ne?
Şimdi
Senin gene
Ben
tek sıkıntı var.
parça.
Asansör. Bence şöyle başlayabiliriz.
sen ne görüyorsun burada?
Şöyle vereyim.
Efe? Şimdi başlayabiliriz dedi zaten.
Bölüşürler canım. Abi bunun altına bunları mı koyalım? Çıkacak makinenin.
Peki.
Değil de koltuk tarafında rahat gider. Yaparlar ya. Öne Hem genç takımı.
İnşallah.
Ayakkabıyla gidebiliyoruz.
Bir damatlar.
Merhaba. Ben de.
Bayağı arabanın içi doldu. Evet arkadaşlar, çeyizlerim an itibariyle gitti. Ee, çok mutluyum. Her şey sığdı. İnşallah sağ salim gitsinler dikkatli bir şekilde. Biz de e, haftaya yerleştirmek için evde olacağız. Babaannemin evindeydi. Şansa da asansör bozuk. Biraz zor oldu. Bir tek işte bulaşık makinesi vardı. O biraz yer kapladı ve ağırdı. Diğerleri e, rahatlıkla sığdı. Böyle şimdi biz de eve geçiyoruz. Ben de buradan bir Torium'a gideyim diyorum. Melih'in kıyafetleri kalmıştı. Şimdi ben alışveriş merkezine geldim. Burada Melih'in damatlığı kaldı. Yani pantolonla gömleği onu alacağım. Bir de cildim için bir e, S N P markasının kremini sipariş etmiştim, serumunu, onu alacağım. Biraz da gezeceğiz. Evet, önce biraz gezelim. Şu mağaza çok güzel oluyor. Şimdi cildim için bir şeyler bakıyorum. Ay, her şeyi düşürmesem güzel olacak. Aslında şöyle gelmişken hani bu tarz şeyleri de alsam mı diyorum direkt kendi evim için. Ambalajlı zaten. Garnier'ın da var şöyle.
Şöyle
Evet arkadaşlar, bayağı bir alışveriş yaptım. Tam yedi yüz elli lira tuttu. Ama onu diyorum ki ayrı bir videoda göstereyim size. Çünkü alışveriş videoları çok izleniyor. Daha önce de böyle mega Eylül alışverişini falan çekmiştim ya, onun gibi. Ee, çekmeyi düşünüyorum. Ayrı bir videoda sizlere, e, göstermek istiyorum. Şimdi aşağı ineceğim. Bir çay kahve bir şey içip yola çıkacağım. Çünkü evden çıkmadan önce dondurma yemiştim. Birazcık boğazım acıyor. Ben eve geldim arkadaşlar. Çok yoruldum. Ee, videomu da zaten burada bitirecektim. Ee, Rossmann'dan bir şeyler aldım ama o alışverişimi, e, şimdi çekeceğim videoda size göstereceğim. Belki bu videodan önce olur, belki sonra olur. Onu bilmiyorum ama mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. E, çünkü çok güzel cilt bakım ürünleri aldım. Burnumun hem kenarları için, e, hem saç için de bir şeyler aldım. Onlara mutlaka bakmanızı tavsiye ediyorum. Ve bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ve kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone de olursanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'a da bekliyorum. Orada, e, evimi paylaştım sizlere. Mobilyamı paylaştım. Mobilyam çok sorunsuz bir şekilde tarafıma ulaştırıldı. Çok memnun kaldım. Bursa'da oturanlar varsa, e, mutlaka baksınlar. Yani Bursa dışında da bakabilirler. Zaten her yere sevkiyat var. Çok kaliteli, sorunsuz bir şekilde geldi. Özel ölçü alındı ve her şey istediğimiz gibi geldi. Hiçbir şekilde bir sıkıntı yaşamadık. Mutlaka, e, bakın bence sayfalarına, size tavsiye ediyorum. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs>